Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün raft oynuyoruz. Şimdi bugün yanımda kuzenim yok. <clears throat> Arkadaşlar bir önceki videoda göstermedim galiba. Şöyle masa sandalye yapmıştık. Sonucuma böyle şeyler açıldı. Biz eşya toplarken böyle şeyler açıldı. Biz iki tane buraya. <clears throat> Bir tane de buraya yaptık. Bunlar işte bunlar mesela şu gelecek gelecek buraya A gibi yapışacak. Biz yani nasıl diyeyim. Oradan geçerken duracak orada. Ve bize geleceğiz, bunları toplayacağız. Şöyle. Bakalım yapışmış mı? Tut, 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 tut. Ya yanından geçti, şansa bak ya. Hayır gel ya. Bir dakika her şey. At at at. Dur. Ya. Bekle. Gel. Tamam. Tamam, bu burada kalsın şimdilik. Arkadaşlar bir de <clears throat> Big chest diye bir şey yaptık. Yani büyük chest. Yeni geldi o da. Yani şeyin son hali bu. Bu gene envanter dolu. Zaten sanırım şey kafasını göstermiştik. Neydi? Köpek balığı kafasını. Bir de şöyle şeyler aldık. Burada yok değil mi hiçbir şey, tamam. Monitör aldık. Şöyle yazar gibi bir şey aldık. Printer. Bu neydi? İşte akü herhalde. Akü adı. Böyle bir şeyler aldık. Nasıl yapıldığını biz de bilmiyoruz inanın. Aha benim şeyim kırılmış. Şurada yenisi olması lazımdı derken yok. Nerede, burada mı? Neyse. Ha bir de orada pil var. Onu almayı unuttuk derken. Heh. Şuradan bunu craftleyemiyorum, yerim yok. Hadi ya. Hoppa. Hop hop. Tamam. Dur dur dur. Tamam. Bu envanter arttırıcı gibi bir şey var ama onu nasıl şey yapacağımı bilmiyorum. Ha gene mi doldu? Neyse ben şu büyük chest'e bir doldurayım her şeyimi. Şöyle. Dur şunlar bende kalsın. Onları videonun içinde bakacağız. Oklar bende kalsın.
Şöyle bunları da şunu arkadaşlar biz şu toprakları falan hep bunun içinde biriktireceğiz. Toprakları daha doğrusu ve tohumları. En son işte artık ne kadar büyürsek, yani böyle ne kadar diyeyim, 10-15 tane olunca artık şey yapacağız. Bir dakika şunları alayım. Böyle onlara özgü ayrı bir yer yapacağız. Ay kastı biraz. Pardon onun için. Ay. Dın dın. Arkadaşlar bu arada soranlarınız olur. Hemen gelelim. Drink oturabiliyoruz. Bu arada bunun arkasında bir tane daha var şöyle. Evet. Hemen pıts, alalım şunu. Şimdi bir de bu mangalda 3 taneydi galiba. 3 tane şey yapabiliyoruz. Aynı anda şey pişirebiliyoruz. Onu da hemen size nasıl göstereyim. 12 tane patatesim var. Bu mangaldan böyle bir tane daha yapmayı planlıyorum ama öncelikle şunu kırayım. Bir balta yapalım. Şu envanteri gene boşaltmadım. Neyse koyayım şöyle rastgele. Şimdilik şu altılıyı da koy. Şunu da pişiririz sonra. Şu pişmiş zaten. Şunları şuraya at. Bu kalsın. Bunu da buraya. Toprağa. Allah birisi saldırıyor. Ay şey köpek. Neredesin? Nerede bu? Heh. Gel gel. Oha! Ulan! Geldiği gibi indirdi. What? Yemin ediyorum var ya, esrarengiz olay oluyor ha. Şu anda ağzım açık kaldı valla. Bir tane ısırdı bütün. Bir kere bunun ayağının kayması lazım. İlla hemen yok olması mı lazım ya? Uf, o kadar. Ha, Scarp istiyormuş. Kolaymış. Ben çok bayağı zamandır böyle işler yapmıyorum malzemeler. Onun için çok... Oha 33 tane mi? Değişik. Tamam hemen şöyle Scarp'i alalım. Bir de bu Scarp'lerin hepsini bir tane amca var. Biz onun olayını çözememiştik. Hepsini o amcaya verdik. Yani en fazla Scarp'i çıkıyordu. Biz de hepsini ona vermek zorunda kaldık. Böyle geliyordu falan. İnşallah bir daha gelir. Biz onun olayını daha yeni çözdük. İşe yaramıyor falan dedik de daha yeni çözdük olayını. Oradaki kasaya koyuyor musun? Sonra bize midye gibi bir şey veriyordu.
Böyle toplayalım. Şunu da şöyle alalım. Oha. Aa bir dakika, işaret şeyi. Dur. Dur. Hadi ya. Gel gel gel. Şşt. Kardeşim. Görmüyor mu? Şşt. Bak sana sıkacağım ha. Ne yapmam lazım? Bana doğru mu geliyor? Anlamadım ki. Aa, kayboldu. Uf, gene kaldık köpüş balığıyla baş başa ya. Zaten bu seride köpek balığı görmekten herhalde şey yapacağım. Bıkacağım köpek balıklarından. Zaten hiç sevmiyorum. <clears throat> Hepten böyle illallah edeceğim. Dıdın dıdın. Şunlar ne? Şunları alalım. Dayanamıyorum yerde gördüğüm bir şey zaman. Her şeyi toplayasım geliyor. Bakın böyle işte yapışıyor o ağlara. Buralara hiçbir şey yapışmıyor nedense, bilmiyorum. Şunlardan. Şuralara aslında bir şey eksik mantıklı olacak da. Şu carot neydi lan bu? Bir tanesi arkadaşlar marul, bir tanesi de adını unuttum. Havuç. Patates acaba ekiliyor mu? Onu da bir deneyeceğim. Şöyle alalım. Boş. Aa vallahi ekiliyor ha. Bilmiyordum bakın bunu. Neyse. Ben genellikle oradan su yapmaktansa tutup buradan şey yapıyorum. Daha mantıklı geliyor bana. Nasıl desem. Yani o havuçla neydi? Marul aynı zamanda yemek veriyor. Bir de aynı zamanda su ihtiyacımızı da gideriyor. Ama 15 gibi bir şey gideriyor galiba. Öyle hatırlıyorum. Bunların hepsiyle de glue yapalım. Tamam. Şimdi şunu sulamayı unuttuk. Yanında tahta mı vardı? Yokmuş. Zıpla. Şuradan hemen. Ay. Şuradan hemen carot muydu o neydi yani? 6 oldu bu arada. Toprağımız yakında, onlara özgü bir yer yapacağız inşallah. Yapacağım. Şunu alamıyorum mu? Alamıyorum. Susuzluğum var. O zaman şuraya bir yere kovalarımı bırakmıştım.
Evet. Şuraya şunu dökelim. Direkt yanacak herhalde. Aa, bir dakika. Tamam da odun. İyi, buna su gerekli. Ay ne oluyor? Bir anda değişik değişik şeyler çıkıyor arkadaşlar. Dıdın. İyi, buna koyduk mu suyu? Yok, koymamışız. Direkt plank'e gelelim. Pat koyalım, bu da yansın. Bu olmamış. Bunun içinde var mı? Yok. İyi. Bunu buraya koy. İyi. Şöyle. Hayır, bitmiş ol. Evet. Arkadaşlar bir de bunun bir taktiği var. Daha doğrusu ben yani yaptım. Şimdi bakın uyuyacağım. Kalktığımda onların hepsi pişmiş olacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ve hepsinin içinde su olacak. Dediğim gibi. Bu da benden bir taktik. Şimdi zaman aşımına uğrayacak bütün her şey. O sayede de işte. Tik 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 tik. Kolay kolay yapılacağım. Şunlardan daha fazla yapmayı düşünüyorum. Şunları içelim. Tamam. Fullleyelim hemen. Ve şunu, ben patates pişiriyordum en son değil mi? Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Ben şuraya mangalları halledeyim. Şurayı da bir kırayım. Sonra videoyu ben tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar şimdi 3 tane, ben 2 tane olmasını bekliyordum ama 3 tane şey oldu böyle yan yana. Arkadaşlar bir de onu yani üçüncüye koydum. Tam üçüncüsünü koydum ve bana şöyle bir şey geldi. Büyük neydi bunun adı? Büyük bahçe gibi bir şey herhalde. Yani bunların 2-3 katlısı herhalde. 2-3 şeylisi. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar daha demin elim çarptı. Pardon, bir de birisi girdi odaya. Onun için durdurdum videoyu. Bir de köpek balığı saldırısı geldi. Tam başlatırken köpek balığı saldırısı geldi. Onun için başlatamadım videoyu. Onu hallettim. Tam buraya saldırdı. Tam durduğum yere.
Bir de oradan 2-3 tane bir şey aldım zaten. Şimdi burada pişirecek bir şeyler bulalım ve buraya bir de masa sandalye yapacağım. Hemen pişirmelik bir şeyler bulalım. Güzel bir görüntü çıksın ortaya bari. Hadi he. Şöyle. Şöyle koy şunları. Bir tane şunu. Şunu da koy. Şunları da koy. Daha hepsini bu doldurdu. Şey neydi? Bence gayet de güzel bir görüntü. Maşallah. Şimdi şöyle yapmayı düşünüyorum. Yapıp buraya böyle bir buraya bir oraya bir buraya, yani kısaca 2 4 6 tane falan, ya 6 ya da bilmem bir şeye denk geliyor. Tam şu anda şey yapamadım. Çünkü bu oyunun simetrisi o kadar acayip bir şey ki ben akıl mantık sır erdiremiyorum. Kaç tane gelir kaç tane gelmez bilmiyorum. Ama ben 6 tane yapacağım. İyi, hemen iyi böyle dur. Şöyle koyamıyor mu sebep? Böyle getirip yok. Demek ki malzememiz yetmiyor. Neye yetmiyormuş? Nails. Nails. Neyden yapılıyor? Skype'in mi? İyi o zaman. Yani glue'umuz da yeterince var zaten. Yani bakın dediğim gibi yani ben 6 şey yaptım ama bu 4 tane yetti. Yani bir dakika. Bu sefer niye olmuyor ya? Bu sefer glue nails eksik. Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok şu anda. Hemen şunları. Bu bir dakika. Şöyle oluyor mu bir şey değil. İşte buraya oturacağım. Kafamı niye çeviremiyorum? Bir dakika, kafamı çeviremiyorum. Dur, yukarıda çevirebiliyor mu acaba? Bir dakika. Hemen şöyle oturuyorum. Allah Allah. Neyse. O neydi öyle, korktum bir anda önümden geçti. Hemen şunları toplayalım. Şöyle hemen hemen hemen. Pıtırt. Şöyle. Dıdınt. Ay hadi. Heh. Arkadaşlar şöyle yapalım o zaman. Bu videoluk da bu kadar olsun. Şu neydi? Tuzak malzemelerinden şöyle birkaç tane daha yapalım. Videomuzu bitirelim. Hemen şöyle tuzaklardan. 1, 2, üçüncü yapamıyoruz galiba. Bir dakika bak. Ne lazım? Rope. Burada 28 tane güzel. Yapabildiğim kadar yapacağım işte. Yani. Tam böyle de olsun. Böyle koyulmuyor mu? Ay. Heh. O da öldürecek beni köpüş balığı. Abi o nasıl ya?
Tamam, neyse, onu da artık bir dahaki videoda deneriz. Tam şu ortaya koymayı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ha, bu arada en önemli şeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de benim daha doğrusu çekmek istediği nasıl desem, sizin önerdiğiniz oyunları çekmek isterim. Bana aşağıdan görmek istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Şimdi görüşürüz. Bay bay.